Öğle yemeğinde sandviç yedik ya. AK Parti'nin verdiği sırayı gördünüz mü? Sırayı görmediniz değil mi? Millet birbirini eziyor.
Bak bak ben tek bir şey diyeceğim bak. 100 kişi toplanmışı toplayın her birimizde, hepimizde toplasan 1 milyar çıkmaz ha. Vallahi bak bütün gençlere söyle.
Ama makarnacılardan çıkar.
Ekonominin nesini konuşacağız? Anası ekonominin.
Malatya kamiye Malatya.
Bak Tomar'la para çıkardı. Gel gel.
O hangisi?
Gel gel.
Gelsin gelsin. Gel buraya, Gel Tomar.
Gel gel.
O zaman gelip paranı da çıkartıp Tamam bir dakika forsunu atma.
Dur. Ya ben de Kürdüm, ben Mardinliyim, tamam mı?
Sen Kürtsen sen tatlılık Kürtsün.
Bir şey söyleyeyim.
Bizi siken sizlersiniz amına. Bizi siken bunlar ya.
Bu adam olsa cebinde çıkardığı parayı göstermez.
Var. Ama yoksul vatandaş AKP'ye verince böyle oluyor.
Git abi git. Git git.
Herkese merhaba, ben vatandaş muhabiri Okan. Bugün Kadıköy'de vatandaşlarımıza 14 Mayıs seçimlerini konuşacağız. Arkadaşlar bu arada Vatandaş Muhabiri Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Vatandaş TV YouTube kanalına abone olarak bize destek olabilirsiniz. Vatandaş TV vatandaşın sesi olmaya devam ediyor.
2019'da İstanbul'a geldim elektrik işinde çalışmaya. Aylığım 2200 liraydı abi. Ayım bitti, 2200 lira hesabıma yattı. Ben o parayı nasıl bitireceğimi düşünemiyordum. O zaman Evet, 2200 lira.
2200 liranın bereketi var.
Şu an abi ben ne kadar palıyorum biliyor musun?
Değeri var.
Ben 29 bin lira yatıyor hesabıma, 29 bin lira.
800'ün de vardı.
Yemin ederim var ya iki günde, iki gün sürmüyor. Ha dersin carçurt de diyorsun, ne alkolüm var, hiçbir şey, kötü huyum yok. Bütün geçinemiyoruz abi, ekonomi batmış ha. Hiçbir şekilde geçinemiyoruz.
Eskiden o 1000 liranın 2000 liranın nasıl değeri vardı?
2200 lira bitmiyordu ya.
Gücü vardı çünkü.
Bilet aldım, uçak bileti aldım. Ondan sonra eve gittim, bütün bayram harçlığımı yaptım. Ailemin bayram harçlığını yaptım. Bitmiyordu o para. Evet. Şimdi o 29 bin lira bana yetmiyor, bana. Daha ekonominin neyinden bahsedeceğiz? Ekonomi ölmüş ölmüş abi.
Ekonomi. Bak bak ben tek bir şey diyeceğim bak. 100 kişi toplanmışı toplayın her birimizde, hepimizde toplasan 1 milyar çıkmaz ha. Vallahi bak bütün gençlere söyle.
Ben abi.
Ha, herkese söyleyen ekonominin nesini konuşacağız.
18 bindeyim ben.
Ama makarnacılardan çıkar.
Torba torba makarna satıyorlar abi.
Yapmayın abi, Etmeyin gözünüzü seveyim ya.
Torba torba makarna satıyor adamlar.
Uyanın arkadaş, uyanın gözünüzü açın arkadaşım. Siz neyi tartışmasını yap, burada ne toplanmışsınız? Ekonominin nesini konuşacağız? Anası sikmiş ekonominin.
Broadway araba olmuş
Ya ekonominin anası sikilmiş.
Malatya kamiye Malatya.
Şimdi yandaş medyalar böyle halkın arasına girip mikrofon uzatmıyor. O görevi biz yapıyoruz işte. Sizin sesiniz oluyoruz, sesiniz duyuruyor, yayınlıyoruz. Ve onlar yeri geliyor daha çok izleniyor.
Pegirtiye, pegirtiye ha. Pegirtiye perişantiye abi.
Ne demekti o?
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Ucundan tutmuşuz ha, batmışız abi.
Bekle bekle. Baba ben sana bir şey söyleyeyim. Bak ben 4 kız çocuğu babasıyım. 4 kızım var bu yaşta, tamam.
Yaşım küçük olabilir. Hakkari'den evladımı, eşimi, babamı, çoluğumu, çocuğumu bırakmışım. Buraya gelmişim yine. Yok abi, geçinemiyoruz hiçbir şekilde. Gurbete geldik, çalışıyoruz yine yok. Sıfır elde sıfır anasını satayım.
2 ay sonra baba olacağım.
Biz neyin tartışmasını yapıyoruz?
Bez var, mama var. Onları nasıl alacağım bilmiyorum. Şu an benim param bana yetmiyor abi. Nasıl geçineyim ben?
Türkiye'nin hala diyorlar ekonomi ekonomi.
Neyinden bahsediyorlar? Neyinin tartışmasını yapıyorlar?
Hadi toplan, hadi bir toplanın arkadaşlar. Herkes gelsin. Bir çıkarın cebinizdeki paraları görelim.
Abi onlardan çıkmaz ama makarnacılardan çıkar.
Görelim baba, görelim ya. Görelim ya.
Bugün 8 kişi gelmiş.
Ayıp ya.
Bak bak, Tomar'la para çıkardı. Gel gel.
O hangisidir?
Gel gel.
Gelsin gelsin. Gel buraya, gel gel tomarla çıkar.
Gel gel. Gel gel. Bir gelebilir misin he? Bak.
Valla makarnacıyım.
Bak 1000 lira çıkardı bak. 1000 liradan fazla var herhalde.
Siz bunlarla böyle kaldıkça hep böyle sürünmeye devam edersiniz.
Makarna çok vermişler sana belli.
O zaman gelip paranı da çıkartıp
Dur dur.
Çıkartırım.
tamam bir dakika forsunu atma.
Ben forsumu değil.
Tamam.
Bir şey söyleyeyim sana.
Dur konuşsun, o da konuşsun. Dur dur.
Bak bu ülke hiçbir zaman gelişemez böyle düşünmekle.
Konuşalım ya. Dur. Bir hanımefendi gelin siz de. Dur bir dakika. Biraz geri çıkın. Gel yanıma.
Anlatabiliyor muyum?
Bak paraları çeker misin?
Bak bak, çek çek çek.
<laughs> Bir şey söyleyeyim böyle bu.
Ya bu ben sana bir şey diyeyim.
Abicim sen onunla anca bir hafta
Bir dakika.
Dur bu da konuşsun.
Bir dakika.
geçinebilirsin. Bir hafta geçire, bir hafta değil 5 gün geçirebilirsin.
Bir hafta değil abla, bir hafta da değil. Bir gün.
Bu Türkiye'nin başında Recep Tayyip Erdoğan gittiği sürece, Selahattin Demirtaş geldiği sürece ekonomi de Türkiye'de düzelecek.
İnşallah. Söyleyeyim mi? Türkiye, sana ben bir şey söyleyeyim mi? Bak ben bu ülke bak soğandır, soğandır, başka bir şeydir. Gerçekten. Ya ben de Kürdüm, ben Mardinliyim, tamam mı? Ben bir şey söyleyeyim sana.
Sen Kürtsen sen sosyallık Kürtsün.
Belamızı siken sizlersiniz amına. Bizi siken bunlar ya.
Sosyallık Kürtsün ya.
Bak bizi mahveden bunlar diyor.
Bir şey söyleyeyim sana. Merkezindenim ben. Heh.
Ya Arapsın değil mi?
Ben mi? Ben Kürdüm.
Kürdüm diyor.
Ya sen Kürt değilsin.
Ben salam salam. Niye biliyor musun? Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Paranla force atıyorsun.
Bak bak kardeşim, kardeşim.
Sana bir şey diyeyim. Bir dakika bir dakika. Bu adam olsa cebinde çıkardığı parayı göstermez.
Ya. Sakin.
Çıkarmaz, göstermez.
Böyle düşünüyor ki bu para var cebinde.
Dinlemiyorsunuz ki.
Adam böyle düşündüğü için bu para var.
Benim bak siz beni anlamıyorsunuz. Benim durumum var.
Ya bir durun bir durun konuşalım bir dur.
Ben olamayanlar bak ben durumum var. Benim olamayanlar
Ulan oğlum durumun varsa niye
Gel
bir
siyaset
yanıma gel yanıma
dinle beni.
yapıyorsun?
yanıma gel yanıma ha.
Niye
Dinle beni.
Kameranın önü.
siyaset yapıyorsun?
Dinle beni.
Dur bakalım ne diyecek ya bir dakika durun ya.
Dinle beni bak dinle beni. Dinlemiyorsun ki beni.
Durumun varsa niye Kürtsün diyorsun?
Bak dinlemiyorsun beni.
Niye Selahattin Demirtaş'a oy vermiyorsun?
Dinlemiyorsun, dinlemiyorsun bak.
Dur bakalım kime oy verecek bir soralım, sormadık ki.
Bak ben dinlemiyorsun sen beni. Sen beni bir dinlesen.
Dur. Ya arkadaşlar bakın böyle olmaz, evet böyle olmaz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu ülke, bak bu ülke hiçbir zaman büyüyemez. Niye biliyor musun?
Ben sana buna söz hakkı verme.
Bakayım ne diyecek?
Bu parayı...
<laughs> Ben Tayyipçi değilim.
Bak bir dakika bir dakika.
Ben bunları
Bu ya
Tayyipçi değilim diyor bak.
bana bak.
yok. Bu adam cebinde çıkarmış parayı göster.
Sen kimi destekliyorsun?
Benim durumum var ama yoksul vatandaş AKP'ye verince böyle oluyor.
Hele bir git git. Git hadi git. Git abi git. Öyle oğlum git git.
Anlatabiliyor muyum?
Hadi hadi.
Yoksul Dayı bak ben
Tamam. Tamam, ben anladım seni.
millet bunlara oy versin, tamam mı?
Yanlış anladı.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bir saniye, bir saniye bekle.
Benim durumum iyi.
Bir saniye bekle.
Benim durumum iyi.
Bir saniye bekle.
Ama iyi değil. Bunlara oy verdikçe
Toprağım.
Tamam.
böyle geliyor.
Tamam, tamam.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam kardeşim, polis tamam polis.
Tamam arkadaşlar.
Hayır, uzatmaya gerek yok. Hayır.
Memur beyler burada lütfen. Dağılalım biraz lütfen.
Bir şey söyleyeceğim ben ona.
Dağılalım.
Tamam, dağıl.
Tamam.
Senin onu bak, senin var ya senin.
Tamam arkadaşlar.
Dağıt kardeşim, tamam.
Senin önemli olan insanlıktır, para değil, para değil.
Dağılalım lütfen.
Ben paradan demiyorum bak.
Parayı millete gösteriyorsun.
Tamam.
Beni dinle gözüm, beni dinle.
Diyorsun ki benim param.
Tamam.
Senin burada tek amacın nedir biliyor musun?
Şu anlık konuşmayalım. Dur dur, muhatap olmayalım.
Senin amacın burada ortalığı karıştırmak.
Sen benle konuş. Tamam, benle konuş.
Başka bir şey değil.
Tamam, memur beylere yardımcı olalım lütfen.
Bir gün ay bir dinler misin?
Tamam, tamam.
Bak birbirinizi kırmayın değmez.
Güzel güzel konuşalım. Güzel güzel konuşalım.
Aynı toprakların çocuklarıyız.
Aynen öyle.
Efendi olalım, efendi gibi derdimizi anlatalım. Bak bu adam da düzgün şekilde anlatıyor.
Aynen. Aynen öyle.
Siz bak dur bak
Nerede o pezevenk?
Bak.
dayıcım bak dur.
Bak polis memurları burada ya.
Bak polis sakin tamam.
Ne gerek vardı? Mesela öyle yaptınız. Gerek yok abi.
Bak. Bak yapma küfür etme.
Dur dur.
Bak burada bayanlar da var bak.
Şimdi komiserim bir şey sorabilir miyim?
Küfür etmeyelim. Hayır.
Hepsi ablalarındır.
Ya küfür ediyorsun işte.
Tamam.
Komiserim ben sana bir şey sorabilir miyim? Arkadaşlar burada, bak arkadaşlar burada konuşma yapıyor.
Ben hepsini dinledim.
Güzel bir konuşma.
Tamam.
Adam buradan geçiyor, parayı göster. Bak para buradan.
Gördüm, her şeye şahidim.
Ulan senin onu bak
Evet, memur bey de izliyordu arkada.
Her şeyi ben sizi izliyorum.
Evet, izliyordu.
senin önemli olan para değil.
Hepinizi izliyorum.
Önemli olan senin yüreğin, yüreğin.
Ama bak burada evet ama bak burada
Yüreğin oldu mu?
Tabii
bak burada
Kürt'ün Türk'ü boş ver.
ki, tamam.
aynen.
Ya Erdoğan ne yapacağım? Biri diyor Erdoğan, biri diyor şunu, biri diyor bu.
Aynen sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok.
Ya
Bak ama şimdi
Yok yok, senlik bir şey yok.
arkadaşlar bakın size burada bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Tamam, bir
Benim
Yok yok.
dinleyin beni. Dinlemeyi öğrenin be
Ama
tamam abla biliyorum.
abicim.
gene gel. Heh.
Benden yaşça büyüksün.
Ben Türkiye'nin
19 yaşındayım ben.
Tamam, gel gel gel.
Sizin yaptığınız yanlış.
Yürüyelim.
Bir dakika abicim, bir şey konuşuyorum.
Ama bir şey sor,
Tamam abla sen
Parayı
kalabalığı
devam et.
çıkartıp orada
dağıtmam lazım arkadaşlar. Kalabalığı dağıtmam lazım, o yüzden geliyorum zaten.
tamam bir şey konuşuyorum.
Birazdan yaparız. 5 dakika yaparız ya.
Alsın şurada gelirsiniz.
Biraz mola verelim. Sen kenarda dinlen.
Sizi gördükçe şey yapmayacaklar.
Çekeriz tabii ki. Tamam.
Abi TikTok'ta görüyorum da pek
Instagram'da falan işte, evet, sosyal medyada.
kaç takipçim var abi?
51 bin. 85 bin vatandaş muhabirinde var ama şu an keşfet kısıtlamamız var. Afgan videomuzdan dolayı. Orada ben de karşıyım.
Mardinli. Sen Mardinliysen Kürtsün bir de utanmadan. Bir Türkçe konuşmayı bir öğren önce.
Benle konuşsaydı, Kürtçe konuşsaydı benimle.
Dilinden ol bir ya. Dilinize sahip çıkın dilinize.
Arap'tır abi o, Kürt değildir.
Kürt abi, Kürt.
Kürt olduğu önemli değil arkadaşlar. Arap, Kürt, Türk
Böyle
Ama adam akıllı Türkçe konuşmayı bilmiyor.
boş ver.
Burada Türk, Kürt hepsi kardeştir abi.
Önemli değil. Heh.
Irkçılık yapmıyoruz.
Sen orada para çıkarmasına sinir oldun değil mi?
Evet.
Şu anda ben de Mardinliyim.
Evet.
Benim durumum kötü.
Şuraya gelsin abi. Şuraya. Heh.
Ya, benim durumum çok kötü kötü.
Evet.
5 tane çocuğum var. Buraya gelmişim çalışmaya.
Evet.
Aşağıdan geçinemiyorum.
Evet.
Yani ne yapacak şimdi?
Evet.
Ne yapacak yani? Ne olacak yani? Yazık değil mi yani? Günah değil mi yani?
Millet öğle yemeğini sandviç yedi ya. AK Parti'den sandviç yedi ya. Ne zaman dağıtmış abi? Ne zaman milletine vermiş? Öğle yemeğinde sandviç yedik ya. AK Parti'nin verdiği Sırayı gördünüz mü? Sırayı görmediniz değil mi? Millet birbirini eziyordu ya.
Gelin bakalım arkadaşlar, biraz şöyle yerimize geçelim.
Millet birbirini eziyor.
Doğru. Tamam, konuşacağız.
O var ya, onurunu şerefini paraya satmış. Onurun şerefini paraya satmış insanlar düşmüş garibanın halinden anlamaz. Onlar namussuz insanlar. Ülke gitmiş, toprak gitmiş, insanlar birbirine girmiş. İşte bu namussuzlar, sen Kürtsün, sen Türksün.
Evet.
Devletten bu AKP hükümetinden aldı parayı cebine koyuyor. İşte onun karalığını yapıyorlar.
Ya sonuçta Türkiye Cumhuriyeti'nde, devletinde yaşıyoruz. Hepimiz devletiz.
Ya hepimiz tabii hepimiz kardeşiz ya.
Hepimiz bak askerimiz, polisimiz, vatandaşımız, doktorumuz, hemşiremiz, normal halkımız yani.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi?
Ama hükümet ayrı. Burada da vatandaşlar geçinemediğini söylüyor. Hükümeti eleştiriyorlar.
Yoksa devlet şerefli bir makamdır. Onu herkes hak edemez yani. Ama o şerefli makama gelince kötüye kullanıyor. Kürdü, Türk'ü, Alevi, Sunni birbirine düşürüyor.
Ayrışıyoruz.
Tabii ayrıştırıyorlar şerefsizler.
Ayrılmamak lazım.
İstediğimiz kadar yok desek de var.
Evet. Ayrışma mı?
Ayrım var. Evet var tabii.
Ya illaki evet. Kutuplaşma vesaire.
Tabii.
Yani burada herkes onun gibi değil. Hükümetten yancılık yapıp cebine para koymuyor.
Vallahi şu an 5 lira bile çıkmaz benden.
Ya
Bugün ücretsiz diye geziyorum. Yoksa yurtta yatardım.
Yanlış anlaşıldı.
Şantiyede çalışıyorum abi. Geçinemiyoruz. Hiç kimse geçinemiyor. Demin de dedim.
hangi ülkede görülmüş ya ev kirası asgari ücretten yüksek?
10-15 bin lira kiralı.
Elektrik, su, doğalgazı adam çoluk çocuğuna nasıl bakacak?
Asgari ücret 8,5. Şahin'e bir alkış alalım. Evet, göçmen kaçakçımız.
Selamünaleyküm abi.
Hoş geldin aleykümselam. Bizimle birlikte artık dostumuz oldu. Hatay'a geldi, deprem bölgesine geldi. Orada bir çalışmalara katıldı.
Öncelikle bak kardeş, herkesin işçi bayramı mübarek olsun.
Şu an moladayız bu arada.
Ama işçi bayramını ama böyle diyeyim, işçi bayramını biz yaşayamadık. Onu zenginler yaşar. Biz yaşayamadık. Biz hep ezilmeye mahkumuz. Bizim bayramımız 19, 14 Mayıs'ta olacak. Allah'ın izniyle bakın. Eğer CHP'ye de oyumuzu vereceğiz, kazandıracağız kardeş. Değişim her zaman iyidir.
Aç kalmış makarna canları istiyor ki makarna yemek istiyorlar ki AK Parti'ye veriyorlar.
Aynen öyle. Allah şahsı konuş.
Recep Tayyip Erdoğan demi elinde tutun milletin başına asmayı biliyordu ama abi.
Aynen öyle.
Yani. Abi uzun lafın kısası şunu söylemek istiyorum.
Yani her görüşten olabiliyor ama biz de kavga edersek meclisteki gibi olmaz.
Olabilir. Ben herkesin konuşmasına saygı duyuyorum ama şöyle bir şey.
Evet. Kavga iyi bir şey değil, onu demek istedim.
Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkenin başında olmasını istemiyorum. Selahattin Demirtaş bu ülkenin başına gelirse ekonomi de düzelir. Barış da olur, her şey de olur.
Peki Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun? Destekleyecek misin?
Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum. Çünkü HDP kalktı.
Değişim olsun diye. He.
Aynen. Değişim olsun diye Kılıçdaroğlu'nu istiyorum.
Tamam. Tamam bu arada.